Evde egzersiz yapmak istiyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyorsun. Öncelikle beslenme. Beslenmede bazal metabolizmaya dikkat edeceğiz. Bazal metabolizmamızın altında hiçbir şekilde besin almayacağız. Bazal metabolizmayı karşıladıktan sonra kalori açığı diyorlar ya sürekli. İşte onu hareketle yapacağız. Eğer sen onu kalori açığını hareketle karşılamazsan bazal metabolizman yavaşlayacak ve sonra yediğin bir salatalık bile sana kilo olarak dönecek. Egzersize gelecek olursak ben kendimden yola çıkarak örnek vereceğim. Bir gün yapıyorum, bir gün yapmıyorum. Çünkü kaslarımın dinlenmeye ihtiyacı var. Dinlenmeyen kas gelişmez. Dinlenmeyen kas gelişim göstermez. Onun dışında e, antrenmanlarını yaparken Instagram'da, TikTok'ta gördüğün hareketleri deneyerek kendine bir program oluşturabilirsin. Ya da uzun şekilde olan videolardan başlayabilirsin. Zaten bir süre sonra kendin hareketlerini benimseyeceksin ve hangi hareketin sana iyi geldiğini anlayacaksın, onları uygulayacaksın. Peki materyal olarak ne kullanmamız gerekiyor? Sadece üç ürün. Mat, ağırlık ve direnç bandı. Bunlar dışında hiçbir şeye ihtiyacın yok. Ha bir de şey var, çok ağrım oldu, bu işe yaramıştır. Hayır arkadaşlar, ağrın varsa bir şeyleri yanlış yapmışsındır. Ya ısınmanı yapmadan başlamışsındır ya da egzersizden sonra yeterli şekilde kaslarını esnetememişsindir. Bunun dışında bir de uyku. Uyku olmadan hiçbir şekilde hiçbir fayda göremezsin. Çünkü uyku hem metabolizmayı hızlandırır hem de kaslarına yeterli dinlenme sağlar. Kaslarımızı dinlendiriyoruz. Bazal metabolizmanın altında besin tüketmiyoruz. Uykumuza dikkat ediyoruz. Bol bol su içiyoruz. Bol bol su içiyoruz ve suyu aksatmıyoruz. Yani su, yaşam ya su. Suyun birçok faydası var. Burada zaten saymama gerek yok. Ne oluyor totalde? Yani birkaç parça bir şeyle kilomuzu kaybediyoruz. Bu kiloları bir ayda almadın, bir ayda kaybedemezsin. Bunu asla unutma. İstikrarlı bir şekilde sabırla devam ediyoruz. Eğer benimle birlikte bir challenge başlatmak istersen yorumlarda belirt ve birlikte başlayalım.